İlerlemeyeceğim. Tamam. Şimdi başlayalım. Çift la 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 la. Bir dalış arasında çift zıplayabilir. Geçeceğim ben bunları. Bana gerekli değil. Neyse. O ne? Vuş. Büyük ev varmış burada. Bana ne? Eğer bu videoya tam 2 like, 10 like 100 like gelirse devamını çekeceğim. Tabi eğer bir misafirlikte olursam, misafirlikten çekiyorum ben. Ha, taş lazım ha, taş taş. Tata taş. Bu ne? Kaplumbağa köyü. Git. Her şey yapamamışım, o zaman gideyim. Dişklandım. <coughs> Lan bu ne? <coughs> Tövbe tövbe. Evet. Tekrar girelim oyunumuza. Neyse. Gidelim. Uy kaplumbağa dede. Kaplumbağa dede ne yapıyorsun la? Arılar mor balı yapmaya başlamadan önce yerliler sevinç doluydu. Tamam abi, seni geçeceğim. Para al. Para al. Tövbe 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 tövbe. Şuradaki parayı da alayım. Neyse. Orada para gördüm, beni kör sanmayın. Aç bunu. Oy çok güzel animasyonmuş ya. Git. Iş iş iş. Gel buraya, sana küçük atacağım. Üh! Top gibi gidiyor, sekiyor. Neden? Çünkü tam bir kaplumbağa topu. <laughs> Bu ne lan? Ne oldu az önce? Uy, ne yapacağım? Hayır çıkma. Koş koş. Hayır. Can al. Para gel. Bu sefer yapacağım. Yaptım. Ha, gel. Tam öldürdüm. Gelme. Dur. O neydi? Gelme. Tamamdır. Şimdi gidip boss'la savaşacağım. Kalp var. Hemen almalıyım. Al. Alsana. Heh. Uy, bakalım buradan ne çıkacak. Aa, nani kaplumbağa golem çıktı lan. Ne yapacağım?
Ağzını açtım. Bari ne neyse. Abi geçeceğim. Öldür diyorsun biliyorum. Gelme. <laughs> Öldüm. Gel buraya. Düş. Belki canım. Kaç. Bir can al. Yeah. Yes baby. Yes baby. Gitsene. He, şuradan gideceğim. Uy, sürdür. Bir şey kurtardım. Balululu bululu. Exit var mı exit abi? Exit. Tuş. Çıktım. Aş. Video burada biter. Dıkkın düşkün.